Selamlar, günaydınlar arkadaşlar. Sesim geliyor mu rüzgardan bilmiyorum. Şöyle yapayım da bari. Arabamız kaynıyor mısırımız da. Saat erken diye biraz oturdum burada. Hava rüzgarlı da, rüzgarı görüyorsunuz zaten. Biraz kapanık da, yağmur yağıyordu. Hatta daha biraz önce durdu. İndik bakalım sahile. İşimize gücümüze bakacağız dediğim gibi. Olmasa çıkarız kaldırıma, kaldırımda takılırız. Valla sahili yani bir gün bile ara versek artık şey yapıyorum ya. Yani sıkılıyorum diyeyim. Ne güzel çalışıyoruz burada, takılıyoruz, tam sezon geldi. Böyle havalar olabilir, sıkıntı yok bunlarda yani. Bugün gene olur diyorum ya, iş olur yani. Hava yavaş yavaş açıyor. Saat de erken zaten, gene işimiz olur. Gene işimizi yaparız yani. Ha biraz belki yani diğer normal şeylerden, normal sıcak havalardan biraz daha belki biraz zor olur ama olsun. Ya dedi, önceden de söyledim ya, insanlar gidiyor on saat, on iki saat çalışıyor, on dört on beş saat çalışan var. Yani emek olmadan yemek olmuyor. Emeğimizi vereceğiz. Sıkıntı yok kardeşler, arkadaşlar, yoldaşlar. Bu arada biz o gün kaldırımda satarken o sesi çıkmayan videoda arkadaşla konuşuyorduk işte. Yani o gelen giden pek olmuyordu. Bir iki tane böyle arada satılıyordu. Ona dedim bak duruyor duruyor dedim, böyle ondan sonra insanlar sıraya giriyor dedim. Neyse saat üç falan oldu. Harbiden bir grup geldi. otuz tane birden sattık yani, otuz tane. Ya oluyor, o da gördü. Onları çekmiştik aslında, onları konuşuyorduk ama o videonun sesi niye öyle oldu bilmiyorum. YouTube'la alakalı bir şey oldu galiba. Ya da ben videoyu hani yükledim ya, hemen daha kontroller tamamladan, tamamlanmadan mı sildim, ne yaptım bilmiyorum. Neyse o video öyle oldu. Onu sonradan gördüm zaten, kaldırdım onu. Orada onları falan konuşuyorduk öyle. Bir de şey soran arkadaşlar var, aklıma gelmişken söyleyeyim. Hani bir çuvalda kaç tane var, kaça alıyorsun, kaça satıyorsun falan. Arkadaşlar böyle şeyleri söylemiyorum. Bunlar ticari sır dediğim gibi. Ha, çok şükür çorbamız kaynıyor, ekmeğimizi kazanıyoruz. İşimize gücümüze devam ediyoruz. Kasım ayının sonuna doğru da güzel bir planlarım var. Olursa şimdi açıklamıyorum. Umarım olur. Olursa zaten hep birlikte göreceğiz. Şimdi ben sigaram bitiyor. Çıkayım biraz şurada bir dolanayım. Bir iki ne satsak. Sonra yine size dönerim. Evet arkadaşlar geldik. Kalktım, sigaramı içtim. Biraz yürüdüm. Çok şükür yedi tane sattık. Daha sabahın erken saati. Benden başka mısırcı da görünmüyor şu anda. Gelirler, gelmez değil. Ama şu anda yok. Şu anda yalnız yalnız böyle yavaş yavaş takılıyorum. Şimdi şuraya giderim. üç beşte bir ikide neyse artık kısmetimiz neyse bir iki de orada satarız. Biraz da orada takılırım. Biraz zaman geçsin diye çünkü çok erken saat. Ondan sonra devam ederiz işimize gücümüze. Kardeşimiz de bugün hostel değiştirecek. O hosteli değiştirdikten sonra o da gelir zaten. Yine sohbet muhabbet ederiz. Öyle geçer günümüz. Rüzgarı sevmiyorum. Bugün artık yağmur yağmaz. Yağmur bulutları gidiyor. Sıkıntı yok oradan yana ama rüzgar var. Rüzgarı sevmiyorum. Bu sene de tuhaf bir şekilde. Yani bir ay oldu neredeyse. Her gün rüzgar, her gün rüzgar. Bir ayda doğru dürüst yağmur yağdığı yok. Yani bir iki kere yağdı ama rüzgar her gün, her gün.
Neyse, hayırlara vesile olsun diyoruz her zamanki gibi. İşimize gücümüze devam ediyoruz. Milo Milo. Evet arkadaşlar. Oturdum, sigara içiyorum. Niye? İki dakika dinleneceğim. Bir tur daha atacağım. Sonra gidip yeni mısır kaynatacağım. Vallahi ya da sabahın on bir buçuğu bu arada. Görüyorsunuz bitti. Dibinde bir sekiz on tane ya kaldı ya kalmadı yani. Şimdi şurada oturayım, şu araya dalarım bir daha. Girerim şu araya. Biraz önce almayanlar da alırlar. Ondan sonra gidip bir çuval daha kaynatırım. Planım bu yönde arkadaşlar. Bunu halledeceğim. Bugün e, dün de çalışmadık zaten biliyorsunuz, yağmur yağıyordu. En azından bugün onu telafi ederim. Çok da güzel, çok şükür daha başlar başlamaz neredeyse bitti zaten. Kazan boşaldı. Dedim iki dakika bir sigara içeyim, bir çuval daha şurada halledeyim. Gideyim bir çuval daha hani e, temizleyeyim. Bir mi iki mi olur? Ki muhtemelen bir olur da. Ondan sonra bak şarjımız bitiyormuş. Allah'tan telefonu elime aldım, şarjım bittiğini gördüm. Yoksa var ya yine telefon kapanacaktı. Ondan sonra şarj, şarjı bekle falan neyse. Şimdi şunu biraz çekeyim size. Ondan sonra şarja takayım. O arada sigaramı içeyim. Sonra gider mısır kaynatırım arkadaşlar. Çok şükür, çok şükür arkadaşlar. Çorbamız kaynıyor. Çalışıyoruz. Emeğimizi veriyoruz, yemeğimizi yiyoruz. Allah herkese nasip etsin. Bol kazançlar. Hepinize bol kazançlar, hayırlı kazançlar diliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Saat on iki. Öğlenin on ikisi. İşimiz bitti. Bitti de bitmedi daha doğrusu. Şimdi gidiyorum. Hemen biraz daha temizleyeceğim. Tekrar sahile döneceğim. Kaynatıp döneceğim sahile. Hatta orada en son bir grup vardı, kızlar. Aldılar. Yani çok istediler. Ben dedim son bir tane kaldı. Ama yaptılar. Dedim sakin olun, sakin olun. Dedim bekleyin, bir saat sonra geliyorum. Tamam dedi. Hatta sattığım mısırın parasını da almadım kızlardan. Dedim bekleyin. Hepsini toplu alırız. Bir saat sonra buradayım dedim. Kimseden alışveriş yapmayın. Söz dediler, almayacağız, tamam. Ben de gideceğim şimdi, kaynatacağım. Kızların oraya ilk başta gideceğim. Onlara satarım. Geri kalanını da devam ederiz arkadaşlar. Oy. Bu arada biraz önce yolda yürürken bir baktım. Vay Özgür Bey dedi birisi. Lan dedim, ne oluyor? Meğer tanıyormuş beni. Hani şey vardı ya Vizontele'de. Vizontele miydi? He, Vizontele. Diyor Ankara'da çağırıyor. Dedim nereden tanıdı? Merkinya'yı görmüş. Onun gibi bizimki de arkadaş gelmiş buraya gezmeye, birden karşılaştık yani. Tabii benim onu tanıma şansım yok. O bana selam verdi. Dedim kardeşim durum böyle böyle. Hemen dedim ben tekrar mısır kaynatıp geleceğim. Sen de gel buraya. Sohbet muhabbet ederiz dedim.
Temiz bir kardeşimize benziyor. Otururuz, sohbetimizi, muhabbetimizi ederiz. İşimizi de yaparız o arada. Bugün cumartesi arkadaşlar bu arada. Ben gideyim telefonumu da şarja takayım biraz. Mısırlarımızı da kaynatayım, döneyim, size de döneceğim arkadaşlar. Telefon biraz sallandı da elimden kaydı o yüzden. Arkadaşlar evet. Kaynattık mısırımızı da. Şimdi tekrar sahile doğru gidiyoruz. Şu dokuz numaranın orada kardeşimiz bekliyormuş. Gelmiş oraya, dokuzun oradayım dedi. Tam satış yaptığımız yerde. Şimdi gidiyorum oraya. Oradan da zaten sahile inerim. Dediğim gibi o bir grup vardı. Bakarım beklediler mi beklemediler mi? Bekledilerse onlara biraz satarız. Mısırlar da benimkiler şu anda hepsinden daha yeni. Daha güzel kokuyor. Daha yeni kaynadığı için. Bakalım artık bunu da sattık mı hayırlısıyla inşallah. Ondan sonra tamamdır. Gideyim şimdi kardeşimizi göreyim, oradan sahile inelim. O zaten oralarda takılır. Sahilde güneşleniyor falan o. Ben de satış yapıyorum. Ondan sonra yine oturur sohbetimizi ederiz. Evet arkadaşlar. Çok şükür ikinci posta da gitti yani. O da bitti. Saat üç bu arada. Gidiyorum şimdi. Ee, şeyle birlikte, kardeşimizle birlikte kebap yiyeceğiz. Kebap yiyelim dedi baba dedi. Bizim yemeğimize o biraz daha yakın olduğu için bizim ilgimizi çekiyor yani. Bizim insanımızın ilgisini çekiyor. Çünkü Brezilya yemekleri biliyorsunuz biz daha ben bile alışamadım o kadar süre o, o kadar süre geçmesine rağmen ben bile alışamadım yani daha. Onun için e, oralar iyi oluyor bize. Kebap güzel oluyor. Güzel de yapıyor. İçi et dolu. Size şimdi gösteririm. E, yine arkadaş dün dün yok. iki gün önce mi üç gün önce mi yedik? Arkadaş dedi bu ne içi et dolu dedi ya. İçi et dolu kardeşim. Harbiden içi et dolu yani. Ekmeğin arasına koyuyorlar ama yani iki yüz gram iki yüz elli gram falan et var. Ben de seviyorum onu. Dedim gidelim hadi yiyelim. İşimiz de erken bitti. Keyfimiz de yerinde bugün. Daha bu saatten sonra da bir daha mısır falan kaynatmaya gerek yok. Çünkü hava serinledi. Bayağı bir serinledi. Daha bu saatten sonra olmaz yani. Ha kaldırımda falan olsa gene biter. Yaparsan biter ama gerek yok. Çok şükür. Daha aç gözlü olmaya da gerek yok. Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Sizin ne derdiniz ne? Neyin peşindesiniz? En son burada şu mısırcı var ya, orada sattım. O üç kişi var. Onlar istedi. Ben onlara yok dedim. Bitmişti yani. Şimdi o veriyor orada. Ben de şu onların yan tarafında hemen şuradaki üç kişiye de verdim. Bitti yani. Şimdi de gidiyoruz arkadaşlar bakalım.
Evet arkadaşlar, gözlerim de masmavi görünüyor ha benim <laughs> kamerada baktım valla.
Şu an hafif.
Sahilde de en çok gözlerimi şey yapıyorlar böyle hani. O azul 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 mavi demek bunlar da. Azul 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 falan. Biraz önce arkadaşlar kebap yedik. Kesesine bereket kardeşimizin ısmarladı. Beleşe getirdim yani sizin deyiminizle. He.
Yok öyle bir şey.
He.
Sizi kızdırıyor. Yok öyle bir şey.
Ama e, arkadaşlar müsterih olsunlar. Bazı kişiler mesaj atıyorlar hani.
Ha, gönülleri olsun diye sizi öyle şey yapıyor bak.
E, ha, ba- yok bazıları da var, şimdi onu söyleyeceğim. Onlar da müsterih olsunlar arkadaşlar. Hani domuz eti falan diye yok.
Ha.
Suriyelilerin orada kebap yedik arkadaşlar. Suriyeli arkadaşlar helal kesim.
Helal kesim helal.
Yani o arkadaşlar müsterih olsunlar. Domuz yemedik. Helal kesim et yedik arkadaşlar. Değerlendir abi, kebap içinde yüz elli iki yüz gram et var mı yok mu?
Fazlası bile var. Belki tartsak daha fazladır.
yirmi sekiz real arkadaşlar ama doyurucu yani. İçi full et ya, full et. Bir de alıştığımız lezzet, bir de helal kesim, daha ne olsun.
Keşke onu çekseydik yani. Onu
Ben çektim daha önce, gösterdim onlara.
Güzel değil mi?
Ha.
Ha.
Şimdi biz nereye gidiyoruz? Biz yine nereye gidiyoruz abi?
Dövmeciye.
Gene dövmeciye gidiyoruz. Artık sürpriz olsun. Orada biraz daha çekeriz. Gene şarj sorunu yaşıyoruz. Gene power bank'imiz boş.
Ha, ikimizinki de boş. Aksi gibi.
İkimizinki de boş aynen.
<laughs>
Şimdi orada en azından kablolar falan yanımızda. Orada biraz takarız, çekeriz yine.
Ben bir Brezilya şeyi yaptıracağım. Ee, mühürü diyeyim.
He.
Brezilya'nın mührünü.
Çekeriz seninkini.
Aynen benim, benimkinin ben, o güzel bir şey gördüm.
Gösteririz. Onu çekeriz.
Onu yaptırmam lazım.
Aynen. Özel ha- şeyler haricinde onları çekeriz.
Aynen. Bu öbürü özel de bu değil.
Aynen. Benimki de özel biliyorsun.
Aynen öyle.
Neyse orada haberleşiriz arkadaşlar. Neredeyse unuttum şeyi gösteriyordum ha, adı neydi?
<laughs> Değil mi?
He ya. Neyse görüşürüz hadi.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you
Benim dövme bitti. Şimdi Ahmet kardeşimize yapıyoruz. Seninki özel değil bu zaten değil mi?
O değil, özel değil. Dünya haritası ve uçak.
Yani bunlar özel değil abi. Bunları gösterebiliriz. Ama özel olanlar maalesef olmuyor. Gönül ister ama şimdi değil.
Arkadaş da işinin ehli yani ha.
Aynen.
Dün bir şey yaptı abi.
Vardı burada resmi ya.
Ha.
Nerede?
Aynen.
Şurada.
Amigo. Só um minuto esse foto, eh, fa, no, no, foto, foto.
Foto.
Você faz tatuagem ontem.
Hı.
Abi. Ha.
Hı.
Abi dün bunu yaptı.
YouTube.
Arkadaş dün bunu yaptı bir tane adamın göğsüne. Bu arkadaş. Yemin ediyorum birebir aynısını yaptı. yedi saatte yapmış.
Adam tablo çizdi buraya.
Aynen. yedi saatte yapmış arkadaşlar. iki bin real. Yani iki bin real on üç bin T L falan yapıyor. on üç bin liraya Türkiye'de ne kadardır fiyatı bilmiyorum.
Ve birebir yaptı adam.
Birebir bu gördüğünüz fotoğrafın aynısını yaptı. Aynısını. Yani fazlası vardı, eksiği yoktu. Çok güzel yaptı gerçekten. Biz şaşırdık hatta, ne kadar sürdü dedim. Bu dün gelmiştik ya, bugün tekrar sordum. Dedim kaç saat sürdü sen onu yaptın? yedi saat dedi. iki bin reale ne kadara yaptın dedim. iki bin real dedi abi. on üç bin lira. T L olarak on üç bin T L. Ama helal olsun, çok güzel yapıyor.
Çok güzel. Gerçi bende Instagram hesabı var. Sen paylaşırsan sana atarım, sen paylaşırsın.
He, atarım, paylaşırım, ne olacak?
Adam yaptığı dövmeler falan. Kendi pek bir şeye benzemiyor ama gerçekten güzel.
Ya böyle baktığın zaman hani dersin bu çocuk bu dövmeyi yapar mı? Ama harbiden yapıyor yani.
Aynen.
Kendi göğsüne de e, karısıyla çocuğun ismini yazdırmış kızının.
Bak.
Kalp resmi falan göğsünde var. Kocaman göğsünü komple kaplamış. Çok güzel, o da çok güzeldi. Şimdi adaşımın dövmesini yapıyor.
Ben de bir kola bir daha yaptırmasam iyi ya.
Simples, porém difícil.
Tatuaj.
Simples, porém difícil.
Nefis zor diyor.
Funny line.
O şeyler var ya, e, onlar zor diyor.
Hı hı. Onu biliyorum ya. Ben sana söyleyeyim, ince çizmesi daha zor oluyor.
Bu arada benim Portekizcemi nasıl buluyorsun abi? İki gündür görüyorsun.
Abi sen artık olmuş yani, bitmiş. Yani her şeyi anlaşabiliyorsun. Herkesle konuşabiliyorsun. Her dilden de anlıyorsun. Ha, buralı olmuşsun abi.
Ha, Brezilyalıyız abi.
Artık Brezilyalıyım diyebiliriz.
Brezilyalıyım. Mısır işine ne diyorsun?
Bugün şok yani. Bugün benim için şok.
on ikide, on ikide kaynattığım mısırlar on ikide bitti abi. Sen zaten beni aradın.
Abi ben on iki falan sahile geldim. Yok on iki aradığımda on iki geçiyordu.
Ha. on ikiyi geçiyordu biraz. Ha.
Yani hani kahvaltı mahvaltı derken on iki buçuk bire doğru sen aradın. Sen gitmiş ikinciye kaynadın, ikinciye geliyordun.
Ha. Beni aradı, neredesin dedi. Dedim vallahi mısır kaynatıyorum, öbürleri bitti, yenisini kaynatıyorum. Gittim yenisini de kaynattım zaten gördünüz. Çektim onun videolarını da çektim. İkinciyi de bitirdik. Sonra buraya geldik işte. Bu da ani bir kararla geldik yani yemekten sonra. Yemek yerken karar verdik buna da.
Yani bir anda.
Bir anda karar verdik geldik vallahi.
Hadi yaptıralım, yaptıralım, hadi gidelim dedik geldik.
Hadi hadi geldik. Bu dünya resmi üstünde hani şey geziyor değil mi abi?
Uçak.
Uçak geçiyor, dünyayı geziyor gibi. Arkadaşımızın yeri burası. İsmi de bu arkadaşlar. Larusso Tat, Larusso Tattoo. Tatuaj, piercing. Masa üç price tattoo iki yüz elli diyor. Küçük küçüklerden iki yüz elli yani. Şu küçükler iki yüz elli. Ya çok güzel, şunlara baksanıza. Ve yapıyorlar birebir aynısını, hatta daha güzelini yapıyorlar. İşte bu küçükler üç tanesi iki yüz elli. İki tane de Haydar asılı burada arkadaşlar. İki Haydar'ı da buraya asmışlar. Burası da işte sigara alanı falan. Sigara migara içiliyor. Burası Copacabana Caddesi. Yani biz Ipanema'da değil Copacabana'da yaptırıyoruz dövmeleri.